Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle OBEB OKEK videosunun ikincisini çekeceğiz. Bir önceki videoda özelliklerini konuşmuştuk, mantığını konuşmuştuk. Bugün de sorularla devam edeceğiz. Bir önceki videoda konuştuğumuz şeyleri mutlaka izleyin ki bu konu daha iyi otursun. Ayrıca bir de canlı yayın yapmıştım OBEB OKEK'le ilgili. Onu da mutlaka izleyin. kırk beş dakika falandı sanıyorum. Güzel sorular çözmüştüm. Oraya da bir bakmanızı öneririm diyeceğim. Ayrıca kanalın zil sesini açarsanız videolar yüklendiğinde hemen bildirim gelecektir deyip başlayalım. OBEB OKEK de diyoruz, Ebob Ekok da diyoruz. Daha önceki videoda da söylemiştim. E, bu konunun oturması için asal sayıların asal çarpanlara ayrılmış ayrılma konusunun iyi anlaşılmış olması lazım. Eğer bir sıkıntı varsa o videolara mutlaka bir bakın derim. A B C sayısının asal çarpanlara ayrılmış şekli aşağıdaki gibidir. Baktım. Bana bir ekoklarını soruyor, bir EBOB'larını soruyor, bir de A B C toplamını soruyor. Şimdi bir önceki videoda konuşmuştum. Ekok zaten şuradaki sayıların hepsinin çarpımıydı. E onu hemen çarpalım. ikiden iki tane, üçten bir tane, beşten bir tane, on birden de bir tane. on bir ile beşi çarptım, elli beş. elli beş ile ikiyi çarptım, yüz on. yüz on ile ikiyi çarptım, iki yüz yirmi. iki yüz yirmi yedide üçü çarptım, altı yüz altmış mı geldi? Herhalde işlem hatam yoktur. EBOB'larını sormuş bana. Şimdi EBOB neydi? Hepsini bölen ortak sayılarda değil mi? A B C ikiye bölünmüş, isimler değişmiş mi? Evet. O zaman iki hepsini bölmüş, yuvarlağı aldım. D E F ikiye bölünmüş, isimler değişmiş. Bu iki de hepsini bölmüş. K L M üçe bölünmüş, bu değişmiş, bu değişmiş, bu değişmemiş. Hmm. O zaman üç hepsini bölememiş. Zaten bir tanesi bir olduktan sonra EBOB'la işimiz de kalmıyor demiştim. O zaman EBOB neymiş? ikinin karesi yani dört. Yani ben şunu mu anlıyorum? Bizim A B C sayılarımız mutlaka dördün katı olacak diyeceğim. E bir de A B C toplamını sormuş. Nasıl bulacağım ben bunu? E aşağıdan yukarıya doğru gidelim. M üçe bölünmüş bir olmuş. M üç. F ikiye bölünmüş üç olmuş altı. C ikiye bölünmüş altı olmuş on iki. C'yi bulduk on iki. Buraya geldim. L on bire bölünmüş bir olmuş. L on bir. E, burası gene L. Burası gene L. Bunlar değişmemiş çünkü. E ikiye bölünmüş on bir olmuş yirmi iki. B ikiye bölünmüş yirmi iki olmuş kırk dört. Buradayım. P beşe bölünmüş bir olmuş yani P beş. K üçe bölünmüş beş olmuş on beş. D ikiye bölünmüş on beş olmuş yani otuz. A ikiye bölünmüş otuz olmuş yani altmış. Bu altmışmış, bu da kırk dört. Bak hepsi dördün katı mı? Evet, hepsi dördün katı. E bana bunların toplamını sormuş zaten bu. Hemen toplayalım. altmış, kırk dört ve on ikiyi. altmış, kırk, yüz, yüz on altı mı olur? Demek ki toplamları kaç olacakmış? yüz on altı. Değiştirelim sorumuzu.
X ve Y aralarında asal pozitif tam sayılardır. Aralarında asal. Bir önceki videoda konuşmuştuk. EBOB'larını ve ekoklarını vermiş. Aralarında asalsa EBOB'ları ne olacak demiştik? bir. Ekokları ne olacak demiştim? Çarpımları. E, iki a eksi dokuz bir ise iki a on. A'mız da kaç gelecekmiş? beş. Burada yerine yazalım. beş kere beş yirmi beş. on daha otuz beş. Yani iki sayının çarpımı ekoklarını veriyordu ya aralarında asalsa. otuz beşmiş. Bana bu toplamın, yani sayıların toplamının en büyük değerini soruyor. Aralarında asalsa ne olabilir bu? bir ile otuz beş olabilir. beş ile yedi olabilir. otuz beş olması için. Toplamlarını sormuş. bir ile otuz beşin toplamı otuz altı. beş ile yedinin toplamı on iki. En büyüğü sorduğuna göre ne olacaktır cevabımız? otuz altı. Özellikleri bilmem son derece önemli. Bir sonraki video. Soru. A ve B birbirinden farklı asal sayılar olmak üzere X ve Y sayılarını vermiş. Ee, bana ekoklarını ve EBOB'larını soruyor. Şimdi burası A küp, burası A kare ise bunlar kaçta birleşirler? Ekok dediğim şey de ne zaman payda kaçta birleşir? A küp A kare, yani buna iki desem ikinin kübü ikinin karesi. sekiz ve dört kaçta birleşir? sekizde. Yani A küpte mi birleşir? B kare ve B üzeri dört kaçta birleşir bu durumda? B üzeri dörtte birleşir. E, e EBOB'larını da bulalım. A küp ve A kareyi bölen en büyük sayı ne olacaktır? A kare. B kare ve B üzeri dördü bölen en büyük sayı, sadeleştireceğim en büyük sayı da ne olacaktır? B kare. Hemen sadeleştirelim. A küpü A kareye böldüm. A. B üzeri dördü B kareye böldüm. B kare. Demek ki ekoklarının EBOB'larına oranı kaç olacakmış? A çarpı B kare. Devam edelim. A ve B pozitif tam sayı olmak üzere diyor. A bölü B beş bölü altıya eşitmiş. EBOB'larını vermiş on beş. A artı B'yi soruyor. Bir önceki videoda demiştim ki eğer EBOB verilirse sayıları EBOB'un katı olarak düşün. Niye? Sadeleştirdiğim sayı on beş. E o zaman bizim A sayımız hem beşin katı olacak hem de on beşin katı olacak. O zaman A sayımız yetmiş beş. E B sayımız da hem altının katı olacak hem on beşin sayı katı, hem on beşin katı olacak. E o zaman A sayımız B sayımız da kaçmış? doksan. E bana toplamlarını sormuş. Ne gelecektir? yüz altmış beş. Bir daha söylüyorum. EBOB sadeleştirme işlemi. Yani on beşte sadeleştiriliyor bunlar. yetmiş beş doksan beş doksanı sadeleştirsem neye bölerim? on beşe. Ne kalır? beş ile altı. Demek ki A ve B sayılarımız yetmiş beş ve doksanmış diyeceğim. Devam edelim.
İki doğal sayının çarpımı üç yüz altmıştır. Bu sayıların E B O B'u dört ise ekokları kaçtır? E bir özellik söylemiştik bir önceki videoda. E B O B'la ekokunun çarpımı sayıların çarpımına mı eşit demiştim? E sayıların çarpımını vermiş bana üç yüz altmış. E B O B'larını da vermiş bana. Ekoklarını soruyor. E sadeleştirdim hemen üç yüz altmışı dörde böldüm. Demek ki bu sayılar kaçta birleşir? Ekokları kaç olacakmış? doksan olacakmış diyeceğim. Tamam mıyız? Devam edelim hemen. A ve B aralarında asal. Aralarında asal gene. Tamam. Aralarında asalsa neydi? OBEB'leri bir, okekleri çarpımları. E, çarpımlarını vermiş o zaman. A çarpı B yetmiş iki. Şunu da vermiş. Şimdi ben hemen şurada bir payda eşitleme işlemi görüyorum. A çarpı B artı yirmi dört bölü B on ikiye mi eşitmiş? E bu okeklerine eşitti yetmiş iki. yetmiş iki yirmi dört daha doksan altı bölü B on iki. E doksan altıyı neye bölersem on iki olur? sekiz mi? E B'miz kaçmış yani? sekizmiş diyeceğim. Demek ki yine özellik, yine özellik. Devam edelim. Ardışık iki doğal sayının E B O B'larıyla ekokları toplamı yüz seksen üç. Tamam, yazalım. E B O B artı ekok yüz seksen üç. Ardışıksa OBEB'leri bir miydi? E, okekleri de çarpımlarına mı eşitti? E, o zaman A çarpı B yüz seksen ikiye mi eşitmiş? Ne demiştim? OBEB verilirse katı olarak düşün, okek verilirse asal çarpanlarına ayırıp mı düşün demiştim. yüz seksen ikiyi asal çarpanlarına ayıralım bakalım. Buradan ardışık iki sayı yakalayabileceğiz mi? ikiye böldüm. doksan bir. doksan bir yediye mi bölünür? on üç. E bu da on üç. E buldum işte. on üç ile on dört. Bizim sayılarımız kaçmış? on üç ile on dört. Kimi sormuş bu bana? Büyük sayıyı. O zaman büyük sayımız ne olacaktır? on dört olacaktır diyeceğim. Yine özellik. Devam edelim. OBEB'leri altı. Okekleri de yüz sekiz olan iki doğal sayının toplamı en az kaçtır? Şimdi ne yapıyorduk biz bunlarda? Ne demiştim? OBEB verilirse sayıları OBEB'in katı düşün. O zaman bizim sayılarımız altı x altı y olacak mıdır? altıya böldüm. Bu kalan sayılar x ile y mutlaka aralarında asal mı olacaktı? Bunu özellikle vurgulamıştım. Peki ben bunu asal çarpanlarına ayırmaya devam etsem şöyle mi olacaktır? Evet. E, okekleri yüz sekizmiş. Şunların çarpımı okek vermiyor muydu? Sadeleştirdim şöyle. bir, kırk sekiz, on sekiz mi olur? Şimdi çarpımı on sekiz olan sayıları düşünüyorum. Ama bir dakika, aralarında asal değil mi? OBEB'i böldükten sonra aralarında asal olacaktı. bir ile on sekiz olur.
iki ile dokuz olur. üç ile altı olmaz. üç ile altı üçe bölünür çünkü. Başka da bir durumumuz yok. E o zaman bunları gidelim yerine yazalım. Hangisinin toplamı azsa onu tercih ederim. X'e bir verirsem altı kere bir altı. Y'ye on sekiz verirsem on sekiz ile altıyı çarparsam yüz sekiz. Toplamları da buradan ne gelecektir? yüz sekiz yüz on dört mü olacaktır? X'e iki verirsem altı kere iki on iki. Y'ye dokuz verirsem altı kere dokuz elli dört. Buradan da toplamları ne gelecektir? altmış altı. Bak bir kontrol edeyim istersen. on iki ve elli dört altıya bölünür mü? Evet bölünür. on iki ve elli dördün paydasını birleştirecek olsam yüz sekizde mi birleştiririm? Evet. altı ve yüz sekiz altıya bölünür. Evet. Yani altı ile sadeleşir. altı ve yüz sekizin paydasını birleştirecek olsam yüz sekizde birleştiririm. Demek ki doğru yapmışım. Kimi sormuştu bana? Toplamlarının en azını sormuştu. En az olmasını sormuştu. Buradan da toplamları en az kaç gelecektir diyeceğim. altmış altı gelecektir diyeceğim. Ee, şu an videoyu kapatıyorum. Bir sonraki videoda biraz daha iyi sorular çözeceğim OBEB OKEK ile ilgili. Sonra da problemlerine geçeriz. OBEB OKEK problemlerini anlatırız diyeceğim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Arkadaşlarımıza tavsiye edelim kanalı. Başarılar, iyi çalışmalar.